Merhaba.
Merhaba.
Bu hafta sonu bir erken seçim olsa bir genç olarak oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
E, oyumu bir partiye verme konusunda çok kararsızım. Çünkü hiçbir parti bana hitap etmiyor. Çünkü hiç kimsenin ülkenin durumundan gerçekten haberdar olduğuna inanmıyorum.
Peki ne yapacağız? Yani siz vermezseniz ben vermezsem nasıl
Ben oy zaten vereceğim. E, o dönemki şartlarda şu an e, çok açıklayıcı bir şekilde bunu paylaşmak istemiyorum. Tabii ki hani oyumu kullanacağım ama şöyle yapacağım.
vereceğimiz duruma göre?
En olmasını istemediğim kişinin karşısındaki en güçlü kimse ona paylaşacağım. Kötünün iyisini tercih edeceğim yani.
Gayet mantıklı. İkamet neresi? Nasıl gidiyor ekonomi?
Ee, Sarıyer'de yaşıyorum.
Ekonomi nasıl görüyorsunuz?
Şu an çalışmıyorum. Ekonomiyi yerin dibinde görüyorum.
Bak sizden önce birisi dedi ki arabalarda sıra var, binaların fiyatı yükselmiş, A V M'ler dolu, lokantalar dolu. Bu para yoksa kim alıyor bunları dedi. Ne dersiniz ona?
Şöyle, insanlar aç kalamazlar. İnsanların barınma ihtiyacı ve insanların e, ulaşım ihtiyacı dünya kurulduğundan beri var olan bir şey. Ve bunlara önemli olan şey ulaşım imkanı ve buradaki eşitlik. Bazı insanların parasının e, yüksek olması, belki iyi değerlendirmiştir, belki zaten vardı, var olanı iyi kullanmış olması ayrı mesele.
Geliri var.
Ama bir yandan da şöyle bir durum var. Ben şuna inanıyorum. E, bir insan çalıştığı rakamla çok rahat bir şekilde derken barınma ve giyinme ihtiyacını çok rahat karşılayabilmeli. Bir insanın tiyatroya, sinemaya gitme ihtiyacı da bence bana kalırsa ruhsal, yaşamsal bir ihtiyaç.
Bir ihtiyaç.
Ama insanlar bunları karşılayamıyorlar. Ben geçen hafta Eskişehir'den geldim. Eskişehir'de fırının önünde insanlar kuyrukta bekliyorlardı.
Biraz ucuzlasın diye ekmek belki ucuz diye.
Hayır, ucuzlasın diye değil, daha da kötüsü. İnsanlar ASKIDA ekmek bekliyorlardı. İçeriye girdim, askıya ekmek, askıya ekmek ekledim.
Birisi versin.
Hemen poşete koydular ve birilerine verdi ve bekleyen insanlar aldılar, götürdüler bu ekmekleri.
Bekleyene. Ben ilk kez duyuyorum ASKIDA, ilk kez duyuyorum.
Bu o kadar üzücü bir şey.
ASKIDA ekmek sırası bekleyen mi var efendim?
Bu korkunç bir şey.
Eskişehir'de mi oldu bu?
Aynen öyle. Eskişehir'de fırında bir kuyruk vardı.
Ben ilk kez duydum.
Orada ben, yani bunu ben daha önce bir tweet olarak, bir caps olarak görmüştüm ama başıma gelince çok çok üzücü bir şey gerçekten.
Gerçek olduğunu anladınız.
Evet. Bayağı sizin gibi bir beyefendi. Atıyorum yaşlı bir amca vardı. Orada on yaşlarında bir çocuk vardı.
Sıra bekliyor.
Normal benim gibi birkaç insan vardı. Ve bu sıra dediğimde on kişi falan var neredeyse ve ekmek bekliyorlar sadece.
Acı bir şey değil mi efendim? Birisi verecek, o da alacak.
Evet, ekmek dediğiniz şey nedir? Hiçbir şey değildir yani ekmek dediğiniz şey bugün de. İnsanlar şu an ekmeğe muhtaç. O yüzden on kişi yok.
Askıda sıra bekliyorsa artık
Yok efendim, yok efendim araba alıyorlarmış, arabada kuyruklar varmış, bilmem neymiş. Bunların hepsi hiçbir şekilde ölçü değil.
bu bir ölçü değil diyorsunuz.
Bunların hepsini ölçü olarak kabul eden herkesin de geri olduğuna kalıbımı basarım. Çünkü böyle bir şey değil yani.
İtiraz etmeyeceğim ona.
Ve
Efendim diğer soru da şu. Diyorlar ki ekonominin kötü gitmesinde hükümet sorumlu diyen bir görüş var. Bir de hükümet sorumlu değil, halkımız açgözlü. Elindeki her şeyi artırıyor, enflasyon oluyor, hayat pahalı oluyor, halk suçlu diyenler. Kim suçlu?
E, halkımız açgözlü değil. İnsanlar doğduğundan beri açgözlü. Ve bugün biz fakirlerin karnını doyuramadığımız için değil, zenginlerin gözünü doyuramadığımız için aslında bu durumlar söz konusu.
Çok güzel tespit.
Dolayısıyla yani böyle bir şey söz konusu değil. Bunu yapmak için kör olmak gerekiyor. Şöyle düşünelim aslında. E, devlet yönetmek kolay bir şey değil. Ama şimdi bir aile düşünelim. Daha küçük montanlı bir şey düşünelim. Hepsi sonuçta birbirinin daha büyük şablonları.
Tabii aynen.
Bir aile düşünelim. Bu ailenin babası, annesi bütçeyi doğru yapamıyorlar.
Baba var, anne var, evlat var.
Ele gelen parayı doğru kullanamıyorlar. E ne oluyor sonrasında? Para bitiyor.
Ay sonu getiremiyorlar.
Getiremiyorlar. E ne oluyor?
Elektriği ödemedim, elektrik kesiliyor, suyu kesiliyor.
Aynen öyle. Hep böyle, böyle böyle sıkıntılar yaşanıyor.
Devlete boyun büyüğü düşünün diyorsunuz yönetimi.
Aynen öyle. Aynı mantık. Aynı mantık bu.
Başta kimse o sorumlu.
O sorumlu. Bu bütçeyi yönetemeyen kimse bu durumdan da o sorumludur.
Nereye gidiyoruz ülkemiz efendim? Gayet ekonomi hakimsiniz. Ülke nereye gidiyor? Ne olacağız?
Ee, Valla ülkenin nereye gittiğiyle ilgili tek bir umudum var. E, Cemal Nur Hoca var, şey diyor, her devir aynı devirdir diyor. Her zaman bazı sıkıntılar yaşanmış bu topraklarda, yaşanmaya da devam edecek. Şu anda giden hiçbir şeyin çok iyi olmadığını düşünüyorum ama sonuçta bizim ülkemizin kurulduğu zaman diliminde de bir portakal karşılığında fabrika kurmuş, Türk enstitüleri kurmuş, vizyonu geniş insanlar sayesinde bizim ülkemiz şu anki duruma geldi ve hala soyla soyla soğan katmanı gibi hala bitmedi. Dolayısıyla e, nereye gittiğini bilmiyorum. Nereye gitmesi gerektiğini biliyorum. Umarım e, oraya götürebilecek doğru işbirlikleri sağlanabilir diye düşünüyorum.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbul times nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.